Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bugünkü lezzet durağımızda Erenköy Ethem Efendi Caddesi'nde bulunan Kafe Kep var. Yanımızda da ortaklarımızdan Kısmet Hanım bulunmakta. Bakalım bize bu enfes lezzetlerle ilgili neler anlatacak. Merhabalar.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk tekrar. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkürler, sağ olun. Siz iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum ben de. Kısmet Hanım, burası üç ortaklı bir yer. Üç tane güzel bayanın açmış olduğu bu mekan hem dekorasyonuyla, hem hizmetleriyle, hem ürünleriyle gerçekten de müthiş bir yer. Bunları konuşacağız ama öncesinde böyle bir yere açmak nereden aklınıza geldi efendim?
Ben şimdi zaten hep aklımda çalışmak vardı ama çocuklarımı büyütünce birazcık ev hanımlığı yaptım. Sonra da müsait olunca iki sevdiğim arkadaşımla beraber böyle evimize yakın bir yerde aslında tam olarak ne yapacağımızı bilmeden bir iş yeri açmak istedik. Sonra da çevrenin talepleri doğrultusunda böyle bir yer oluşturduk.
Evet, gerçekten de müthiş bir yer. Şimdi önce mutfaktan başlayalım, ondan sonra zaten mekanı konuşacağız.
Tamam.
Çünkü mutfakta öncelikle tabii ki tatlılarımız ve günlük ana yemeklerimiz var. Bu yemeklerin hepsi de sizlerin evlerinde çocuklarınıza yaptığınız yemekler.
Aynısı.
Annelerinizin yemekleri gibi. Tabii mekanda da insan kendini evinde gibi hissediyor. Şimdi bu menüleri neye göre çıkartıyoruz?
Teşekkür ederim.
Günlük farklı ürünlerimiz oluyor çünkü.
Evet, evet.
Neler var menüde?
Çevrenin ihtiyacına göre her gün farklı bir çorbamız, yanında bir sıcak ana yemeğimiz ve pilav çeşitlerimiz var. Bunlar bazen köfte, püre şeklinde de olabiliyor. Bazen de sulu tencere yemeği ve yanında bulgur pilavı ya da beyaz pilav şeklinde sunuyoruz müşterilerimize. Ayrıca da evimizde yaptığımız hafif tatlılar, katkı maddesiz, tamamen doğal. Hatta annelerimizin bize yaptığı, bizim de özlemiş olduğumuz tatlıları, pastaları yeniden yapmaya başladık. Onlar her zaman var, menümüzde her gün değişiyor.
Evet, gerçekten tatlılar, hafif tatlılar, diyet bozduran tatlılar. Hepsi çeşit çeşit, çok lezzetli. Tabii bunları yaparken mutfakta bir de Dilek Hanım'ımız var.
Bir de Dilek Hanım var, sağ kolumuz, yardımcımız, beraber yapıyoruz.
Beraber yapıyorsunuz. Hı hı.
Burada daha çok herkes, ortaklarım ve ben, güzel yaptığı, yapmayı sevdiği, yani hepimiz mutfağa girebiliyoruz.
Evet. Peki şimdi biraz da mekanı konuşalım. Gerçekten de ışıl ışıl göz dolduruyor. Hem dediğim gibi yani buraya bayan elinin değdiği belli oluyor. Renk kombinasyonu, dekorasyonu, perdelerinden koltuklarına kadar her şey.
Bir ev havası.
Evet.
Bunu nasıl sağladınız? Ya da tabii ki mekanı biraz daha böyle şirin ufak gibi görsek de aslında birçok kişiyi de aynı anda ağırlayabiliyoruz, değil mi?
Evet, evet. Küçük organizasyonlar da yapıyoruz. Öncelikle kendimizi ve müşterilerimizin kendilerini evlerinde hissetmelerini amaç edindik. Çünkü bizim de günümüzün bütün bir bölümü burada geçiyor. Herkesin evinde rahat etmesini düşündüğümüz için ev gibi hazırladık. Üçümüzün ortak zevki, beraber tek tek dolaşıp en ufak ayrıntıya kadar seçtik. Burada ayrıca her gün gelen müşterilerimizin dışında baby shower, ilk yaş doğum günü ya da böyle orta yaşlı teyzelerin gün yaptığı özel günlerimiz de oluyor.
Evet.
Öğleden sonraları öyle organizasyonlar da yapmaya başladık.
Evet, harika. Şimdi gün hangi saatlerinde açığız? Onu konuşalım.
Tamam.
Şunu da söyleyelim, pazar günleri maalesef aslında en çok açık olmanızı istediğimiz günler. Sizler evlerinizde dinleniyorsunuz. Onu da söyleyelim.
Dinleniyoruz. Kendimizi ayırıyoruz o günümüzü.
Peki gün hangi saatlerinde Kafe Kep açık?
Kışın sabah 8.30, akşam 6.30, yazın da sabah 8.30, akşam 8.30'a kadar hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Ayrıca söylemeyi unuttum. Her günde serpme kahvaltı şeklinde bal kaymaklı kahvaltımız da var. Sadece yemek, pasta değil, kahvaltı da verebiliyoruz.
Evet, şimdi tabii ki bu ürünlerin lezzetli olmasının sizlere borçluyuz. Yani gerçekten de severek yapıyorsunuz, sevginizi katıyorsunuz ama kullandığınız ürünleri de konuşacak olursak birinci sınıf kaliteli malzeme ve organik ürünler kullanmaya dikkat ediyorsunuz.
Evet, organik ürünler. Evet, evet.
Hatta burada evlerinizde hazırladığınız salçamız, yağımız, aynı zamanda zeytinimiz.
Hepsi özel Ege'den, Kuşadası'ndan geliyor. Kahvaltıda sunduğumuz reçeller tamamen evde yapılmış, katkısız. Ortağımın annesi yapıyor. Zeytinyağlar İzmir Kuşadası'ndan geliyor. Zeytinlerimiz yine Pınar arkadaşımın, ortağımın annesinin kendi köyünün zeytinleri, oradan yolluyorlar. Orada çıkan ürünleri bize gönderiyor. Hiç İstanbul'dan almıyoruz yani.
Evet.
Yağımızı, tereyağımızı.
Evet, lezzetlerin aslında dediğimiz gibi hafifliği de oradan geliyor.
Hafifliğini ona borçluyuz. Evet.
Peki hedefleriniz var mı? Şimdi burası gerçekten de çok tatlı bir yer ve diğer kafelerden farklı. Burayı büyüme yolunda ya da şubeleşme yolunda yapmak istediğiniz projeler var mı?
Valla aslında çok <clears throat> biz hani burada hem oyalanma amaçlı hem de bu sıcak havayı kaybetmemek için çok büyümeyi düşünmüyoruz. Tek hedefimiz işte evlere paket servisi soruyor müşterilerimiz. Onu yapabiliriz belki.
Yani çok büyük hedeflerimiz yok.
Evet, yani butiklik bozulmasın.
Bozulmasın.
Tat ve lezzet bozulmasın.
Butik kafe. Aynen, aynen. Bu sıcaklığı, bu ortamı kaybetmemek için zaten yeterince büyük yer var. Ben kendim bile artık caddeye inip de o kalabalık gürültü yerlerde yemek yemekten inanın hoşlanmıyorum.
Evet, günün stresinden böyle kendini...
Evet. Park yeri arayacağım, oturacağım, yer bekleyeceğim hiç.
Evet, Kafe Kep gerçekten de müthiş bir yer. İsminin Kep olmasının nedenini de bence söyleyelim.
Tamam.
Kep'in K'si zaten Kısmet Hanım'ın baş harfinden geliyor. Diğerleri de ortaklarınızın.
Diğerleri de ortak ve çok sevdiğim arkadaşlarımın isimlerinin baş harfi Ebru ve Pınar. Üçümüzün isimlerinin baş harfini birleştirdik. Bu akılda kalıcı kısa ismi bulduk.
Evet, Kafe Kep ismiyle de akılda kalıcı dediğiniz gibi. Şimdiden insanlar evet Kep'teyim deyip sizlerin isimlerini zikretmeye başladılar. Bence Kep bir markada oluyor.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Buradan son olarak izleyicilerimize ve tabii ki sizleri tercih edenlere vermek istediğiniz mesaj nedir?
Ya hoş vakit geçirmek, evlerindeki sıcak ortamı, güler yüz ve hafif lezzetler tatmak istiyorlarsa kafemize gelmeleri bizi çok memnun eder.
Evet, tabii ki sadece yiyecek olarak değil, adından da anlaşıldığı gibi Kafe Kep aynı zamanda insanların oturup burada bir arada keyifli vakit geçirebilecekleri bir yer.
Evet.
Yemek belki bahane, değil mi?
Aynen, aynen.
Sohbet de şahane burada.
Sohbet. Tabii tabii. Burada müşterilerimiz, lafınızı kestim kusura bakmayın. Sadece müşteri değil artık arkadaşlarımız, dostlarımız oldu. Gerçekten yani.
Evet, buraya hem gelip keyifli vakit geçirmek hem de bu lezzetlerin tadına varmak isteyenleri bir kez olsun Kafe Kep'e davet ediyoruz. Size de çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Çok mersi.
Çok sağ olun. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Erenköy'de bulunan Kafe Kep'ten seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar, söz merkez stüdyolarında. Evet, ürünlerimiz çok lezzetli, çok kaliteli. Biraz da kullandığınız markayı konuşalım çünkü onun da katkısı var.
Evet. Biz de ayrıca kendi yaptığımız ürünlerin dışında Afyon İkbal tesislerinde yiyebileceğiniz ekmek kadayıfı, sucuğu, köftesi ve kabak tatlısı da haftada 2 gün taze olarak bize gelmekte ve burada müşterilerimiz aynı lezzeti tadabilmektedir. Bunu da unutmayalım.